Deha dizisi gerçekten sezona muhteşem bir giriş yaptı. Sizler de Deha dizisini severek takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Muhteşem bir dizi. Umuyoruz ki uzun yıllar devam eder. Peki arkadaşlar, Deha dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Deha dizisini başladığı günden beri takip edenler öncelikle videoyu beğenirsek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Biliyorsunuz Devran Çağlar'ı vurdu. Aslında böyle gösterildi bize. Gerçekçi olmak gerekirse tabii ki de bu an gösterilmedi arkadaşlar açıkçası. Ve Devran'ın vurmadığını da hepimiz biliyoruz. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Bu olay tabii ki de Devran'ın üstüne bırakılmaya çalışılabilir. Dediğim gibi Devran her an şu anlık böyle bir tetik çekecek kadar arkadaşlar cesareti yok. Ama önümüzdeki bölümlerde hiç çekinmeden de tetiği çekeceğini göreceğiz. Devran karakteri tamamen değişecek. Efsane bir dizi bizleri bekliyor olacak. Dizimiz henüz daha başlamadı arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.